Ne?
Bugün günlerden Perşembe.
Perşembe değil mi?
Hmm. Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Bir e, giriş yapabilir miyiz abi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bis Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle canlı canlı şey yapak da.
He bence de yani bak ne zamandır video yapmıyoruz biliyorsun değil mi?
Çünkü e, seksen, seksen bir izliyor.
E hadi o zaman Mehmet abi.
Arkadaşlar.
Güzel bir şey yap ha.
Arkadaşlar biraz yavaş söyleyeyim de.
Yok hızlı söyle.
Hızlı.
Lütfen.
Arkadaşlar videoyu izlemeden önce like ve beğeni istiyorum. Sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi, sizin, sizin, sizin sevginizi istiyorum. Tamam.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Kanalıma, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tamam Mehmet abi. Hoş geldin.
Tamam. Hoş bulduk, sağ olasın.
Ne yapıyorsun abi?
Nasılsın baba? Çay var mı içeride çay?
Çay yok.
Tabii çay için hastaneden alırız.
He.
Alırız. Çok yoruldum çok.
Söyleyeyim mi çay?
Evde içtim ben evde.
Tamam.
Evde içtim.
Ne yapayım Mehmet abi?
İyi var ne olsun.
Akşam ne yaptın? Erken mi yattın? Dün burada uyuyakalıyordun ha.
He, er, er, erken, erken yattım er, erken.
Baktım uyuyorsun dedim Mehmet abi eve git. Ne yap? İyi yaptın mı?
İyi.
Git dedim Mehmet abi eve git. İyi yapmadın mı?
İyi yaptın he.
İyi yapma Mehmet abi.
He. He bana bari yatmayaksa bari. A, ben bakar ben anlamadım orada.
He.
Bu gözlerim niye kapanıyor ben anlamıyorum. He uykum geldi niye böyle?
Uykun geliyor Mehmet abi. Herkesin uykusu gelir abi. Normaldir Mehmet abi. Benim de uykum geliyor.
Ha bak gördün bak uy, uy, uyudum.
Bir şey olmaz abi.
Uyudum.
Benim de uykum geliyor bazen.
Allah Allah buramda bir ağrı var ya. Şuramda ağrı, ağrı girdi. Kilodan, kilodan kilo.
Geçer Mehmet abi.
Ama kalp ne tarafta kalp?
Kalp Mehmet abi sol tarafta.
Burada mı?
Sol tarafta.
Burada mı?
Solda.
Burada.
Sol Mehmet abi.
Burada.
Solda.
Burada. Burada mı?
Ee,
Şu, burada, burada mı?
orada biraz biraz daha.
Ya memekte, mememde mi?
He? Yok biraz daha bu tarafta.
Mememde mi? Burada.
Bir, yok.
Burada.
Hemen hemen.
Burada. Burada mı?
Orada hemen hemen orada abi evet.
Lan tamam bana bak, dua, bak, dua bir şey çıkmasın ha.
Ha?
Dua, dua bir şey çıkmasın.
Çıkmaz inşallah ya. Ne abi günler nasıl geçiyor?
İyi iyi. Şimdi Ahmet baba sana bir şey diyeceğim.
Söyle abi.
Ahmet tamam bir dakika. E, elbise çok ama iş yok, iş yok. Abi iş yok.
Şimdi Ramazan ayı ya Mehmet abi.
İş, e, e tamam nasıl nasıl yapar, nasıl yapar?
Ondan iş yok. Ramazan sonra yine açılacak inşallah. Şimdi Ramazan'dayız Mehmet abi. Düğünler iptal oldu. Normaldir abi.
He.
Ama Allah nasip ederse yine şeyden sonra yine olur Mehmet abi.
Evet.
Ne sevinmek mi istiyorsun?
Ya Allah'ıma yemin ederim.
E, al bakalım Allah bismillahirrahmanirrahim.
Ha sağ olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ olasın. Sağ olasın. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Bir siftah et.
Ama bak, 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 bak.
<laughs> Şimdi oldu.
Ya sevindim mi? Allah'ım. Ya Allah'ım.
Tamam abi. Tamam abi.
Sevindim vallahi. Sağ ol. Sağ ol Ahmet abi.
Tamam Mehmet abi.
Sağ ol.
Sağ ol Mehmet abi. Sen de sağ ol.
Sağ olasın.
<laughs>
Sağ ol. Ahmet, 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 Ahmet. Sağ ol lan, sağ ol.
Sen de sağ ol Mehmet abi.
Allah senden razı olsun. Sağ ol.
Mehmet abi bu hafta yasaklar üç gün.
Tamam, tamam. Ahmet.
Nasıl tamam tamam? Yarın yasak ha. Nasıl tamam tamam?
Ahmet e, o he, bak unuttum ya. O gözlükçü var ya gözlükçü.
Hangi gözlükçü?
O Çetin Kaya karşısında gözlükçü var.
He.
E, iki yüz verdi.
He.
Bak ben unuttum he. E, iki yüz lira verdi. Bir de kartını verdi dedi. Ahmet'e göster dedi.
Bakayım.
İşte kart evde kartla para yengene verdim ben. iki yüz lira, iki yüz tüm verdi bir de kartını verdi.
He. İyi iyi. Ha.
Ahmet'e göster dedi. He. He.
Niye gösterdi Ahmet'e?
Hem parayı kartı göster dedi. He.
He iyi Allah iyi.
Unutma bak unut, bak unuttum ha. Unuttum.
Allah hayırını kabul etsin sağ olsun.
Sağ ol Ahmet abi, sağ olasın.
Sen de sağ ol Mehmet abi, sen de sağ ol.
Allah var sağ ol, sağ ol. Ama sen bana lan çok iyisin sen.
Sen de sağ ol. Sağ ol, sen de öylesin Mehmet abi, sen de öylesin.
İyisin. Sağ olasın. Bak hadi diyeceksin para için mi? Değil.
Yok dayı, ne parası ya?
Para için.
Ne alakası var ya?
Para için.
Sen beni para için seviyorsan eğer hiç görüşmeyek biz.
He yok yok yok.
E sen beni gerçekten öyle normal arkadaş gibi seviyorsun.
Evet evet evet.
Senin bu hayatta hiç arkadaşın yok.
Yok vallahi yok.
Ya benim de yok.
Vallahi yok. Yok buramda ağrı var ya. Allah Allah Allah. Ama şuram sıkışıyor benim niye? Allah belamı.
Halbuki yüz, yüz lirayı da aldım.
Ama söyleyeyim neden?
Ha.
Lan söyleyeyim.
Ha.
Kilodan.
Kilodan mı diyor?
Kilodan tabii.
Hı. Ben dedim paradansa, paradaysa ve para verin diyecektim.
Değil. Yok. Yok yok. Şeyden kilodan.
E, para yok diye ağrıyorsa diyecektim para vereyim.
Yok yok. Ahmet kilodan kilodan.
Ha.
Kilodan.
Ha, paradan değil yani değil mi? Ha tamam.
Yok paradan kilodan.
Ha öyleyse dedim.
Kilodan.
Tamam abi. Paradansa dedim verin bir iki yüz üç yüz.
Yok yok. Kilodan kilodan.
Ha.
Kilodan.
Geçmiş olsun Mehmet abi. Allah şifa versin.
Ahmet tuvalete az çıktım niye böyle?
Efendim.
Sen ya bak yabancısın ben sonra.
Demek fazla tamam.
Niye böyle niye böyle?
Fazla yemedin o zaman, doğru mu?
Lan kola içtim ben. Kabız mı yaptı? Kabız ha? Lan kabız mı oldu?
Kola, kola kabız yapar.
Bak görüyor bak görüyor.
He.
Kola içtim.
İçme Mehmet abi. Her gün ne güzel bir sürü çıkartıyordun. Doğru mu?
He.
E şimdi bir de bir kola çıktı başımıza. Eskiden içmiyordun. Rahat rahat gidiyordun tuvalete.
He.
Şimdi bir de kola çıktı.
He.
Ya. Sen istiyorsun ki kabız olayım.
Ama sevindim ben sevindim.
Seviyorum, seviyorum tabii. Sen istiyorsun ki kabız olayım Mehmet abi.
Biliyorum sağ olun.
Hiç böyle daha çok kilo almanı mı istiyorsun? Onu mu istiyorsun?
Evet evet. Ama değil mi?
Ya. İçme kola içme.
Ama nasıl şöyle nasıl? Ama nasıl, böyle nasıl senin gibi nasıl? Bak sen içeri rahat. Bak.
Kola içme olursun abi.
Şuraya bak lan. Senin gibi var dört tane adam ederim ben. Şuraya bak lan.
Niye ben, ben adam değil miyim?
Vallahi. Değil lan öyle değil değil.
He.
Ya senin gibi var dört tane adam yaparım ben ha. Ya.
Ya ben adam, ben adam değilim.
Lan öyle değil öyle değil değil.
He.
Lan anlamadın anlamadın ha.
He.
Senin gibi dört tane insan gelirim ben. Dört tane insan.
Ben insan değil miyim?
Lan değil öyle değil değil. Bak sen anlamadın anlamadın.
He.
Senin gibi dört kişi geldim. Dört kişi gelirim ben. Dört, yani böyle dört kişi olurum.
Beni kişiden saymıyor musun?
İşte he.
Ben kişi değil miyim?
E, evet evet.
Ben kişi değilim.
E, kişi lan evet işte insansın işte. İnsansın.
E niye diyorsun senin gibi dört tane insan gelirim ben diye?
Anlamadın anlamadın. Kalıp kalıp diyorum kalıp.
Niye ben kalıpsız mıyım?
Lan öyle değil değil. Lan öyle değil. Lan zayıfsın sen zayıfsın.
He.
Lan sen anlamadın anlamadın.
He.
Lan kiloluyum ya ben.
He.
Onun için ben de sen zayıfsın.
He.
Ben kendimi bir şey gördüm ha.
Ne gördün?
Cüsseli cüsseli.
Ben cılız mıyım?
Şey yok ya zayıfsın zayıfsın.
Ne demek istiyorsun sen bana, ben anlamadım.
Lan sen anlamadın anlamadın.
He.
Lan sen zayıfsın ben kiloluyum ben kilolu.
Yani benim gibi kaç tane adam gelirsin sen?
Onu diyorum. İşte ha dört, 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 kişi, dört, böyle dört, dört, dört tane adam olurum ben. Anladın mı?
Ben adam değilim.
Lan anlama öyle değil değil.
<laughs> Senin canın sağ olsun Mehmet abi.
Lan öyle değil değil. Lan Ahmet öyle değil değil.
Senin can, sen, ben, ben anladım anlayacağım.
Lan öyle değil değil. Sen anlamadın anlamadın.
Ben, ben, ben küstüm sana Mehmet abi.
Allah Ahmet öyle değil değil.
Nasıl abi? Ben sana küstüm Mehmet abi.
Ama anlamadın sen anlamadın.
Ben sana küstüm Mehmet abi.
Sen anlamadın anlamadın.
Sen benim kalbimi kırdın Mehmet abi. Yok sen adam değilsin dedi. Sen yok sen insan, sen insan değilsin.
Bak lan öyle değil değil. Lan öyle değil değil.
Yok sen kişiliksizsin. Yok sen...
Ahmet bak.
E sen, sen diyorsun Mehmet abi.
Dedim mi lan? Ahmet dedim mi yok.
Dedim Mehmet abi.
Lan değil öyle değil değil.
Ben konuşmuyorum sana.
Allah'ıma var ya. Kim? Yemin bak. Lan öyle değil değil.
Vallahi gider bütün muslukları açarım ha.
Değil mi? E, e, g, g, şey.
Vallahi açarım. Bassın.
Lan bak e.
E sen ben adam, ben adam değilsin, bastın, her şeyi bastın.
Lan, lan adam değil misin sen?
E sen diyorsun.
Lan yok ya. Öyle değil, lan öyle değil, öyle değil.
He.
Lan öyle değil, öyle değil.
He. Nasıl bir daha açıklar mısın abi şu olayı bir daha tekrardan?
Ya Ahmet öyle değildi.
Lütfen şu olayı bir açıklar mısın?
Lan cüsseliyim cüsseli. Kiloluyum kilolu.
Yok benim gibi dedin sen ama o olayı açıkla.
Lan işte kiloluyum ben kilolu.
Hayır hayır benim gibi diyordu ya senin gibi.
Ha söyleyeyim mi? Lan kuvvetli kuvvetli.
Söyle.
Ha bu işte.
Ya ben güç, kuvvetli değil miyim?
Lan kuvvetlisin kuvvetlisin.
E, e ne demek istiyorsun sen?
Kuvvetlisin. Lan kuvvetliyim ben kuvvetli. Onu diyorum.
Ya benim gibi kaç tane insan edersin sen onu anlamadım ben.
Lan şey işte şey. Cüsseli yani cüsseli. He öyle.
Ben anladım anlayacağım. Ben, ben anladım.
He he. He.
Ben cahilim, ben adam değilim, ben insan değilim.
Lan değildi lan öyle değildi.
Ben anladım.
Lan öyle değildi Abu Ahmet. Ahmet. Nasıl yenge nasıl?
Lafı değiştirme lütfen.
Yok nasıl yenge nasıl?
İyi ellerinden öper çok şükür.
İyi iyi. Ya Allah ya Allah. Hani Sinan Bey gelmedi?
He gelmediler onlar.
E, tamam.
Daha erken ya Mehmet abi o yüzden.
E, tamam.
Saat daha yedi buçuk.
E, tamam. Canın sıkık.
Yok sabah ya Mehmet abi canım sıkkın değil.
İyi.
Cihangir yine dün elinde bıçak burada bağıra çağıra gidiyordu vallahi.
Ahmet. Lan Ahmet lan böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Nasıl yok? Vardı abi ben gözümle.
Ne be ya benim vuracak?
Yok seni değil değil. <laughs> Bağıra çağıra gidiyordu aşağı doğru.
De lan deli o. O deli. Ahmet o deli.
Deme öyle deme deme.
Lan deli o deli.
Değil değil. Sen nesin?
Ahmet lan ben deliyim bak.
Değil, değilsin işte. Sen de değilsin.
Değil mi?
O da değil ama.
İyi biliyor musun?
Safsınız.
Ha saf saf.
Ha.
Hmm.
Safsınız. İkiniz de saf.
Ama safım değil mi lan?
Safsın tabii.
Hmm.
<laughs>
Lan nerede mi nerede mi?
Belli.
Safım.
He şu aynaya bak bakayım. <laughs>
E lan, lan şey.
Kemal Sunal diyor şu aynaya bak bakayım.
Ama sen doğru söyledin.
Hiç meymanet yok.
Ben safım mı? Safım mı?
E, safsın. Kalbiniz temiz Mehmet abi.
He.
Ki,
Şey, şey, şey yok. Kin kötülük yok.
he kin kötülük yok Mehmet abi. İçin, içinde bir dürüstlük var senin yani.
He. Evet he.
Kimsenin hakkında yanlış düşünmen.
He.
Kimsenin namusuna bakman.
Bak bak. Bak bak he. Lan doğru doğru.
Hı.
Doğru doğru tabi. Doğru tabi.
Yani onu demek istiyorum ben de.
Ama lan sen doğru söyledin. Doğru tabi.
Tabii tabii.
Yazık hepsi anamız bacımız.
Tabii.
Hadi bir şaka yapıp takılıyoruz. Ne olacak lan? Hadi şaka yaptık takıldık.
Nereden şaka yapıyorsun, takılıyorsun anlamadım.
Böyle yani bakıyorum ya. Şaka yaptık takıldık. Ne oldu lan bunda? Ne olacak ki? Ne oldu yani?
Bakmamak lazım ama değil mi?
Ya ama, ama bir, ama bir dakika ama bir.
Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden Perşembe.
He tamam ya Ahmet ya benim senden bir ricam var. Bak Ahmet dua sen bak iş olsun iş iş olsun.
Söyle abi. Allah hayırlısını versin. Olur inşallah.
Çok boş mu? Boş mu çok?
He? Çöp daha iyi.
Çok dolu mu?
Sabah Mehmet abi.
Tamam tamam canım olsun.
Boş da.
Ahmet bir şey sor ama doğru söyle.
Söyle. Söyle abi.
Delikanlı lan biri sana sen kimsenin zoruna gider mi senin?
Söyle abi. Yani tabii ki gider.
Bir elini kaldırırsa.
E, tabii ki gider.
Lan değil mi? Ha bak değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Senin zoruna gider mi?
Ya Allah'ıma yemin ederim.
Tabii ki gider.
Ama Ahmet lan doğru değil mi?
Doğru abi, doğru. Yarın yasak başlıyor.
Bu... Lan yarın evde miyiz?
E yarın evdeyiz.
Ne koyayım?
<laughs>
Kal tam da şey ya. Tam neşeli, neşeli anıma geldi.
Neşeli yerine.
Uykusuz neşeli anıma geldi. Ne yapalım, ne yapalım?
<laughs> Hayırlısı olsun abi, hayırlısı olsun.
Sağlık olsun he. Tam şey ya neşeli anıma geldi.
Neşeli anına geldi değil mi?
Ya Allah'ım.
Hayırlısı olsun Mehmet abi. Pazartesi yine neşeli olursun. Ne olacak sanki?
He he. Doğru doğru. Doğru tabii. Ne bak şöyle yaparım.
He.
Güzel yani iki dem çayımı since böyle. Ben, ben biliyorum yaptım biliyorum. Güzel yerde çayımı kaşık çaydı. Lan çay bitti ha. Allah'ım. Var şeker var çay bitti.
Alırız akşam inşallah.
Sonra vallahi vallahi.
He vallahi.
E tamam. Tamam. Şey Çetin Kaya'dan mı alacaksın?
E ben sana parasını veririm, sen giderken alırsın.
Ahmet.
He.
La bak bana güven.
He.
Bana la burada sen hakkında konuşturmam ben.
Ya kimse konuşmuyor.
Ama bak sinirlendim. Bak bak samimi diyorum.
Kimse konuşmuyor zaten, konuşmuyor.
Bura var ben sana hakkında konuşturmam. Samimi ama lan sen benim canım.
Sinan Veysel hakkında, Sinan Veysel hakkında konuşuyor.
Bak bir dakika bir dakika. Biliyorum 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 biliyorum. Lan bak ben, ben yengene söyle.
Bir şey yapamıyorum onlara.
Ama söyle ne yapayım?
E sen diyorsun sen hakkında konuşturma falan.
Her hakkında konuşuyorlar ha.
E konuşturma abi.
Lan Sinan'la Veysel'le konuşuyor.
E konuşturma abi.
He vallahi.
Sen de benim benim arkadaşım hakkında nasıl konuşursunuz desene.
He ama ben yengene dedim ben senin için.
He.
Ben senin için söyledim ben.
He. Allah razı olsun.
Dedim ben.
Ne dedin?
Dedim işte Ahmet dedim çok çok iyi dedim çok iyi.
Allah razı olsun.
Dedim ben söyledim ben.
Sağ olasın Mehmet abi. Sen de iyisin. Ben de senin neneme söyledim dedim bizim Mehmet abi çok iyi bir insan.
Ne oldu nene yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Kilo, e, kilo mu aldı?
Yo normal Mehmet abi.
Ahmet abi bir şey diyeceğim sana be. Ama ben yani bunu nasıl indireceğim? Sigara. Bir dakika, bir dakika sigara.
Abi Cihangir şimdi Cihangir'e sor.
Da indirmem sigara.
Şimdi Cihangir bak fit, zayıf.
He.
Ona sor nasıl zayıf, böyle zayıf olunur da ona sor. Şimdi ben de kiloluyum ya.
Ama pe, peki ama yani şöyle bir şey. Yemezsen olmaz değil mi?
Yemesen olmaz.
Ha değil mi?
Olmaz Mehmet abi. Ölürsün. Mecbur atıştıracağım bir şeyler.
Ha o zaman bir dakika. Bir dakika şöyle bir şey. Ben çok yiyorum çok.
E, biraz çok yiyorsun ya.
Çok yiyorum çok. Bak rahmetli babam değil. Oğlum diyor sen çok yiyorsun çok.
E, çok yiyorsun. Sen de öyle bir huyun var işte Mehmet abi.
Bak. Ha bak. Ya. Bak ben yemesem olmaz mı?
Yemesen ölürsün. Hastalanırsın.
Ha bak değil mi?
Tabii ki. Yiyeceksin ama az yiyeceksin. Ekmek yemeyeceksin.
Peki yani şöyle bir dakika. Bir dakika.
Mehmet abi ben on beş yıldır bıktım sana bunları söylemekten.
Ya ben ta, he, yani şöyle bir şey. Ben diyorum ya sadece çayla su içim olmaz mı? Çayla su.
Bir dene.
Ha, değil mi?
He bir dene Mehmet abi. Bir de öyle dene bakayım nasıl olacak. <laughs>
Ya.
Ama başım ağrıyor.
Efendim abi. Yok abi.
Ağrıyorsa ben şuradan şeyden bakkaldan bir gripim ve aspirin alayım.
Yok sağ ol abi.
Alayım mı?
Allah razı olsun.
Ahmet şeyin kardeşim Ahmet sana selam var kardeşim.
Kimin abi? Ha öyle mi?
Kardeşim Ahmet ik, ikizim.
Çıkarken mi gördün?
He araba gitti zebzeye gitti.
Ha iyi. Sen de çok selam söyle.
Zebzeye gitti. Bir şey alacağım unuttum bana bir şey de ama. Bir şey de unuttum.
Sana mı söyledi?
Man dedi.
Ne istedi? Senden mi istedi?
Ne bu?
Bir şey mi istedi?
Yok ya.
Ha.
Sen de sana, sana selamını gönderiyor.
Ha.
He sana selamlar.
Aleykümselam abi, aleykümselam.
Seni seviyor.
Sağ olsun, ben de onu seviyorum. İyi bir insan ama.
He çok iyi.
Gerçekten iyi bir insan.
He, he lan doğru.
Gerçekten iyi bir insan.
Evet doğru. Ama rahatsız.
Ekmeğinde.
Akdeniz, Ahmet Akdeniz anemisi.
Allah şifa versin.
Onun Ahmet'in dalağını aldılar.
Allah şifa versin.
Dalağını aldılar.
Allah şifa versin.
Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Allah dalağını aldı.
Mehmet abi, Mehmet abi ee, rahatsızlığından dolayı demek ki alınması gerekiyordu, alındı.
Ha lan doğru mu?
Doğru. Alınması belki başka hastalıklara yol açacak. O yüzden alınması gerekliydi, alındı.
Bak Ahmet şuraya bak lan. Karı ben kızım noktanı ne biliyor musun?
Söyle abi.
Bak ben sana anlatırım.
Anlat.
Lan ben lan ben de, ha, diyelim ki para dileniyorum. Ha dileniyorum ben bak.
Dilenmiyorsun abi, dilenmiyorsun.
Bak ben bir, bir dakika dur. Bak ha diyelim ki lan ha diyorum ben. E, ha diyorum ağzımı açıyorum tamam böyle. Lan bak adam yolda kaza yapıyor. Bir şey yok. Adam vuruyorlar bir şey yok. Tecavüz ediyor. Ya lan ya bu mu? Bu muydu sıkıntı? Ya bu para için bu muydu sıkıntı? Ahmet abi doğru değil mi?
Şimdi biz milletin yaptığını değil de biz kendi yaptıklarımızdan yola çıkalım Mehmet abi.
Buyur abi.
Milletin yaptığı büyük bir şey, e, bizim yaptığımız küçük bir şey Mehmet abi daha büyüktür bize göre. Anladın mı abi? Gerek yok.
Ya.
Gerek yok Mehmet abi.
Vallahi.
Ki milletin büyüğü bizim küçüğümüz.
Ya sen ya sen diyorsun ki milleti kendimize güldürmeyelim.
Bizim yok bizim küçüğümüz milletin büyüğünden büyük olur Mehmet abi.
He, yani ben diyorum he, yani milleti kendimize güldürmeyelim.
Gerek yok. Milleti güldürmeyelim. Tam esnaf adamız burada.
Ha değil mi?
Senin bir ismin var. Fenomensin. Ya Mehmet abi.
Ha değil mi?
Tabii.
Ama peki estağfurullah, estağfurullah, ama, bir şey, ama sen çöpe bir çocuk sevindirmedin lan sen.
Çocuk sevindirdim.
Çocuk olmadın mı? Ha değil mi?
Çocuk da oldum. Sen çocuk musun?
Allah öyle.
<laughs>
Allah yemin ederim. Böyle çocuk gibiyim ben.
E tamam da ne alaka Mehmet abi? Hiç çocuğa da benzer bir halin yok.
He, ne büyüdüm artık. Tabii büyüdüm tabii. Yazık dört tane, bak yazık üç tane çocuk sahibiyim.
Evet. Dört mü üç mü karar ver.
Ya içe yan yana beraberdir.
<laughs>
Ama bir kere işte benim şeyim kaldı, bir ailem kaldı.
Ben, ben, benden ne geliyordu Mehmet abi?
Evet, he öyle ablamdan sana selamlar.
Aleykümselam.
Şimdi Yonca'ya beraber gidecekler.
Bugün oraya mı gidecekler?
Ya, ya, şey işte şey yaptılar. Poğaçayla tatlı yaptılar.
İyi iyi.
Götürecek.
İyi, Allah işlerini rast getirsin.
Tatlı sever misin sen tatlı?
Tatlı severim tabii.
Tamam. Kazım eniştemle gitsem yer misin?
Yok yemem.
Ne ne?
Hiç zahmet etme. Yorulma buralara kadar. Buradan alırız çarşıdan.
Ahmet.
He.
Bir, şey, bir şeyle doğru söyle.
Söyle abi.
Lan sen e, parayı, e, tatlıyı falan parayla mı alıyorsun? Ekmek tatlı her şeyi parayla mı alıyorsun?
Tabii ki Mehmet abi.
Peki bir dakika.
Ha.
Peki bak benim o, ya tuhafıma gitti.
He.
Millet bana veriyor.
Millet seni millet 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 sen al, alıştırmışsın millet öyle yıllardır.
Tantuni veriyor, yediriyor.
Anladın mı?
He. Mesela bir lokantada çay içiyorum, para almıyor. Yemek yiyorum, para almıyor.
<laughs> Sen akıllısın, biz deliyiz ondan. Anladın mı abi? Kafayı çalıştır.
Allah Allah.
Tabii ki. Mehmet abi, arkadaşlara buradan video izledik, izledikleri için teşekkür eder misin?
Arkadaşlar buradan videoyu izlediğiniz için Allah razı olsun. Vallahi çıktı mı, güzel bir şey çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Çıktı mı?
Evet. Kim var?
Dur sana, açık mı?
Kim? Açık açık.
Açık mı? Dur, dur he?
Doğru doğru. Kim kim izliyor ki?
Arkadaşlar. He?
Kim var ki?
Ne işte bilmiyorum ki vallahi. Yok diyeyim kimse.
Söyle söyle.
Arkadaşlar buradan videoyu izlediğiniz için Allah razı olsun.
Kim var? <laughs> Kim söyle?
Bak bakayım bakayım mı?
Yok, bakma gerek yok, sen söyle abi.
Arkadaşlar buradan videoyu izlediğiniz için Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. He.
Allah'a emanet.
Like ve beğeni atmayı unutmayın.
İyi tatiller.
Sen bana. İyi tabii.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen.
Arıyor mu?
Yok artık yemin öyle yapacağım.
Ne yapacağım? <laughs>
Sabah zaten den, den öbürden baktım arıyor. Ama Ahmet lan bak bak.
Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Söyleyeyim ben niye arıyor?
Söyle abi, söyle abi.
Para arıyor.
Tamam, kapat konuyu. Allah'a emanet, görüşmek üzere.
Ahmet bak.